5 nolu raporu görüşmeye açıyorum. Rapor ile alakalı söz almak isteyen meclis üyemiz Ülkü Hanım, buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis, 5 numaralı dosyada önümüze 6 tane Orhanlı Mahallesi'ndeki 6 tane taşınmazın satışı talebi geldi. Taşınmazlar nedir diye baktık imar durumlarına. Bu taşınmazlardan muhalefet şerhinde de yazdığımız gibi biz bugüne kadar dedik ki belediyeler kaynak yaratmak için kamu hizmetinde arsa satışı yapabilirler. Ve biz de gerçekten satılabilir, belediyeye kaynak yaratacak arsaların, kamu için kullanılacak arsaların satışına da, daha doğrusu paraya çevrilebilir arsaların satışına da hayır demedik. Fakat burada satışı istenen arsalardan Orhanlı Mahallesi 219 parsel 10.756 metrekarelik yer, buranın 1325 metrekaresi park alanı. Yine 1471 parsel 16.778 metrekare yüzölçümlü taşınmazın 3900 metrekaresi park alanı. 236 parsel 8100 metrekare taşınmazın 2200 metrekaresi park alanı. Dolayısıyla satarken nereyi sattığınıza bakmanızı rica ediyoruz biz. Ayrıca burada şu anda Orhanlı'da bu parsellerin olduğu bölgede imar uygulamaları yapılıyor. Bunu da biliyoruz. Peki buradaki amaç ne? Park alanı olan yerleri, kısmen yapı yasaklı olan yerleri hem satışa çıkarıyorsunuz, hem arka taraftan imar uygulaması yapıyorsunuz. Ama satışa çıkardığınız tarihle imar uygulamasının yapıldığı tarihte arada bunu satın alanlar kim buradan rant elde edecek? Bunu merak ediyorum. Biz park alanlarını bugüne kadar hayır diyorsunuz diyorsunuz ama bugüne kadar hiçbir zaman park alanının satışına evet demedik. Aynı şekilde bu park alanlarının da satışına evet demiyoruz. Yine bu 6 tane taşınmazdan park alanı olmayan, depolama alanı olan 7736 parseldeki 2235 metrekare taşınmazın satışına evet diyoruz. Çünkü buralar satılabilir alanlar, ticari alanlar, belediye gelir elde etsin. Buna evet diyoruz. Yine bir başka parselde 886 metrekarelik yer. Burada da park yok, satılabilir alan. Buna da evet diyoruz. 7375 parsel sayılı yerde de 121 metrekarelik yer var. Buna da evet diyoruz. Sonuç olarak belediyeyi, müdürlükleri bir kez daha daha dikkatli teklif getirmelerini talep ediyoruz. Park alanı olan yerleri önümüze getirdiğiniz sürece hayır diyeceğiz. Bu dosyada kısmen kabul, kısmen reddir bizim için. Komisyon kabul etmediği için komisyon görüşüne katılmıyoruz. Teşekkürler.